Kadınlarımız için inşallah bu yaz sezonuna yetiştirmek istediğimiz önemli bir proje. Şile için çok önemli bir proje. İstanbul için çok önemli bir proje. Yaklaşık 4 bölümden oluşacak. Sahil bölümü, restoranlar bölümü, havuz bölümü ve park bahçeler bölümü olmak üzere bu 4 etabı kısım kısım sezona yetiştirmeye çalışıyoruz. Sahil bölümümüz var. Özellikle doğal bir havuz, korunaklı bir havuz. Can kurtaranların görev yapacağı, izole edilmiş, içinde şezlonglarıyla beraber çardaklarının olduğu, büfenin olduğu, hizmet alacakları, tuvaletlerinin olduğu güzel bir saha. Tanımlı bir saha. Özellikle kadınlar için hazır hale getirilecek. Çocuklarını alıp anneleriyle, kendileri, kardeşleri, yani kadınlarımızın hepsine hizmet verecek güzel ve tanımlı bir saha. Restoran bölümümüzde de her türlü bizim kendi kültürümüzü yansıtacak yeme içmeyi de burada sağlayabilirler. Onun üst tarafında 3. bölümde yarı olimpik yüzme havuzumuz var. Denizin, havanın kötü olduğu zamanlarda havuzdan istifade edebilecekler. Orada da aynı hizmeti almaları için o kolaylığı da sağlıyoruz. Onun üst tarafında da özellikle konaklama, kısmi konaklamanın olabileceği park bahçelerin, çocuk oyun parklarının, tenis kortunun, basket, voleybol sahasının içinde yer alacağı ve seyir teraslarının içinde yer alacağı çok güzel bir inşallah hizmetle tüm kadınlarımızın hizmetine hediye edeceğiz. Bu kompleksin içerisinde yok yok her şey düşünüldü. Bütün ince detaylar işlendi. Arkadaşlarımız eksiksiz bir şekilde bu çalışmaları yerine getiriyorlar. Kadınlarımız böyle bir pozitif ayrımcılığı hak ediyorlar. Çalışan kadınlarımız, evdeki kadınlarımız, yani bütün kadınlara bu proje hayırlı olsun.